Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Sony Vegas Pro video açma hatasını göstereceğim. Ve bu sorunun çözümünü. Şuradan şunu bir silelim. Yok, bu değil, pardon. Bu kayıt. Aynen. Şunu mesela. Bu hatayı alıyoruz direkt. None of the. Bunu açmıyor diyor yani. Şimdi birçok videoya baktım. Birisi demiş şu programı indireceksin. Diğeri şu programı indireceksin. İkisini de denedim, olmadı. En son yabancı bir siteden bunu gördüm. Handsbrake. Şimdi buradan file diyelim. Şu videoydu. Dur. Bandicam. Aynen. Bu video. Hatta kafa karışmasın. İsmini de değiştireyim ben. Yeniden adlandır. Deneme diyelim. Masaüstü. Deneme. Açalım bunu. 11 saniyelik bir video zaten. Buradan browse. Aynen. Masa üstüne kaydetsin gene. Deneme 2 diyelim. Olmadı. Dur. Deyip MP4 olarak kaydediyoruz masa üstüne. 1080p'de Start encode, aynen. Handsbrake ile yapıyoruz bunu. Bunu 2 dakikada yapacak. Ve size <clears throat> sorunuzun çözümü olacağına eminim. Yani 2018'de bir tek bunu buldum ben çözüm olarak. Çok da güzel, sesi gayet net falan veriyor. Finish diyor. Şurada finish yazısı çıktıktan sonra buradan çarpı diyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şuraya da atalım isterseniz. Yes diyelim. Görmüş olduğunuz gibi yani oynatıyor. Seste falan pek bir bozulma olmuyor. Birisi de Movie Maker demiş. Movie Maker'da sesiniz bozulur. Denemedeki videoda aynı, bakabilirsiniz zaten. İşte bunu atmazken onu açıyor. Her neyse, bu şekildeydi. Ben birçok yerde aradım, bulamadım. Yani kimse yapamamış. Bari ben yapayım atayım dedim. Bir yararımız olduysa yani bir abone olmayı veya bir like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.